Leyla, bir şey mi oldu?
Yo. Sesini duymak istedim sadece. Yani illa bir şey mi olması gerekiyor?
Yo, tam tersi. Tam zamanında aradın. Bana da iyi geliyor sesini duymak.
Ateş. Seni çok seviyorum. Ama
Ama?
her an bir şey olacak diye çok korkuyorum. Yani o kadar mutluyum ki sanki bir rüyadayım ve bir gün uyanacakmışım gibi hissediyorum.
Ya korkma, hiçbir şey olmayacak. Ben hep buradayım.
Keşke şimdi burada olsan. Çünkü seni çok özledim.
Merak etme, hiç kimse duymadı.
Ateş, sen beni mi izliyorsun?
Yo, seni tanıyorum. Ama tabii senin de her zaman dediğin gibi insanlar birbirlerini asla tanıyamaz.
İnsanlar birbirini asla tanıyamaz.
Bu arada ben de seni özledim.
Ben de. Çok hem de. Ama şimdi benim kapatmam lazım çünkü çocuklarla ilgileneceğim. Akşam görüşürüz. Ateş, senin burada ne işin var?
Özledim dedim, geldim. Senin neyin var? Ha? İyi misin?
İyiyim. İyiyim ya, çocuklar çok güzel bir şey yapmışlar da ben o yüzden biraz duygulandım.
Tamam.
Asıl sen iyi misin?
Ya yok bir şey. Şirkette ufak bir şey o kadar.
Bak, anlatmak istersen dinlerim.
Ya.
Kaçırayım mı seni bir yere?
Nereye?
Soru sormak yok. Ben bir çocuklara bakayım, üstümü değiştireyim, dışarıda buluşalım.
Olur.
Görüşürüz.
Yani kaçıracağım derken bunu mu kastediyordun?
Yani çocuklarla anca bu kadar Ateş. Ne bileyim, bir nefes alırız diye düşündüm. Hem zaten eğer istemezsen geri dönebiliriz.
Yok, fena fikir değil yani. En son ne zaman gittim adalara hatırlamıyorum yani. Çocukken falandım herhalde.
İnsanlar adalara eğlenmeye gidiyor ama Roma ve Bizans döneminde prensleri adalara sürgün ediyorlarmış. Hatta o yüzden Prens Adaları deniyor.
Hiç bilmiyordum. Öyle miymiş?
Çok üzücü değil mi?
Niye?
Düşünsene, adalardasın, yapayalnızsın. Sevdiklerin yok yanında.
Hı hı.
Ne?
Yani bence güzel bir şey açıkçası.
Öyle mi?
Hı. Acaba dönmesem mi diye düşünüyorum şimdi.
Ha, o zaman istersen sen kal Ateş.
Sen kalmaz mısın benimle?
Ben yani hiç romantik değilsin. Hatta öküzsün.
Ne?
Romantizm düşmanısın ya.
Hani çok romantik.
Sen mi?
Evet.
Ama artık şu anda değilsin.
Allah Allah.
Yani değilsin. <gasps> Lan! Lan gel lan buraya! Ne yapıyorsun ya sen? Ne yaptın?
Leyla!
Gel lan buraya! Gel!
Leyla nereye? Adam orada.
Ne yapıyorsun? Lan? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya utanmıyor musun ya insanların eşyasını çalmaya? Ayıp. Ya sen bir süper çapkın olabilirsin ama ben de süperwoman'ım bak.
Evet.
Çanta nasıl alınırmış gör.
İçine baktın mı?
İçine bakmadım, gerek de yok. Ateş cüzdan yok.
Yok mu?
Yok.
Cüzdanın bu muydu acaba? Ya. Yani bunu demek istemezdim Leyla Hanım ama galiba bana borçlusunuz.
Öyle mi? Borcum ne Ateş Bey?
Bir öpücük karşılığında verebilirim.
O zaman Ateş Harcalı'yı hırsızın peşinden koşturmadık da demeyiz.
Ya demezsin.
Değil mi?
Yani sen de sokakları... Ne oldu?
Hah, gel. Gel gel.
Ne?
Kaçacak galiba. Biraz hızlı. Hadi vapur gidiyor.
Yok ya.
Emin misin? Dur.
Yok.
Hadi hadi.
Hadi Leyla, hadi.
Ateş ne yapıyorsun?
Gidiyor. Leyla.
Senin yerine de bastım atladığın için.
Tamam gidiyor.
Gidiyor. Ateş durdur.
Ne yapayım? Nasıl durdurayım?
Ya kaçtı Ateş? Hayır ne yapacağız? Hayır bir sonraki vapur akşam saat 6'da yalan oldu ya plan.
Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme.
Teşekkürler.
Mesailer harcamış bir sevgilin vardı. Şimdi karşında o sevgilin.
Huzurunda kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten.
Ne dersin?
Hı?
Ha?
Neye?
Binelim mi?
Bisiklete mi?
Evet. Ha?
Ateş ben bilmiyorum bisiklete binmeyi.
Nasıl? Nasıl ya? Her fırsatta çocukluğum sokaklarda geçti de. Ama bisikleti binmesini bilmiyorsun.
Ne yapayım? Hayır yani gerçekten öyle bir fırsatım olmadı.
Tamam ben sana öğretirim.
Sen öyle bir sabrın var mı?
Ha. Hı hı.
Geç öğrenirim de.
Önemli değil. Seç bir tane.
Yok yok bu olsun.
Bence de.
Tamam bu.
Tamam.
Büyün yapacaktım ya. Burası Aşıklar Tepesi. Bu yolu birlikte yürüyenlerin ömür boyu mutlu olduklarını ve dilediği bütün dileklerin kabul olduğu söylenir.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman biz neden yürüyoruz bu yolu? Bence böyle bir ihtiyacımız yok bizim.
Ya Ateş bir kere de ana bıraksan kendini.
Ha.
Hayır yani kasmasan. Ya belki de ben istiyorum.
Peki tamam.
Peki daha önce bu yolu yürüdün mü biriyle?
Hayır. Hayır.
Ha?
Hayır tabii ki de o yüzden seni buraya getirdim, tamam mı? Allah Allah.
Tamam, sakin.
Tadını çıkart.
Çıkarıyorum. Ne?
Tamam.
Tamam.
Bak şimdi.
Heh.
Bu yol bitene kadar hiç konuşmayacağız. Yani öyle olması gerekiyor dileğinin kabul olması için.
Öyle mi? Bunu başarabilecek misin? Ha?
Göreceğiz.
Şimdi görelim.
Göreceğiz.
Burası mı tepe?
Hı hı.
Hı hı. Şimdi mi? <clears throat> Dilek mi tutuyoruz şu an? Tamam. Gözlerimizi kapayacak mıyız? Peki.
Sessizliğin ne kadar zor olduğunu bilsen keşke. Keşke her şeyi olduğu gibi anlatabilsem sana.
Yaşayacaklarımız için güçlü ol Leyla. Belki de farkındasın, ne kadar zor olursa olsun elini bırakmayacağım.
Yolun sonunda ne olursa olsun seni seveceğim.
Biz kimseye benzemeyeceğiz. Yolun sonunu görebilirsek eğer, işte o zaman çok seveceğiz.
Sevgilim, sen beni affet. Dilerim ki bilmediğin her şey için, sustuğum her an için beni affedersin.
Dilerim ki bizi seçersin. Seni gerçekten tanımama izin verirsin.
Diledin mi? Hı. Ne diledin?
<laughs> Söylüyor muyuz?
Sen söylersen ben de söylerim.
Hala elimi tutmanı diledim. Bir de işte yakınlarda güzel bir restoran olsun inşallah.
Yani şu erkekler, erkekler hep bir yemek peşindesiniz. Yemek, yemek.
Neyse, sen ne diledin?
Ben
Hı hı.
evde olmayı diledim. Tıpkı elini her tuttuğumda hissettiğim gibi. Günün sonunda seninle evimde hissetmeyi istedim.
Zır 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 yani durmadı. Sabahtan beri kim yazıyor ya?
Nasıl gidiyor uğraşlar? Çocukları yurt dışına göndermekten bahsetti mi Ateş? Besle beni.
Bankalar, kampanyalar, yani artık çok sıkıldım.
Ha.
Sürekli mesaj atıyorlar.
İstersen ben de kalsın biraz.
Hayır ama çocuk değilim. Bir daha da bakmam, verebilirsin.
Ya tamam. Ya önemli, izin ver biraz baş başa kalalım.
Tamam haklısın.
Tamam.
Kalalım.
Güzel.
Bana bak.
Ha.
Sen şu kız arkadaşının telefonunu böyle sürekli kurcalayan toksik erkeklerden misin? Eğer öyleysen bileyim çünkü.
Ben toksik.
Hı hı. Evet.
Yok. Yani beni başkasıyla karıştırıyorsun.
Başka biri.
Evet, başka biriyle. Ben öyle şeyler yapmam. Mağara adamı gibi bir halim var mı benim?
Bilmem. Sonuçta glampingde yaşamayı tercih eden bir adamsın.
O zaman dürüst olayım seninle. Yakında giydiklerinde de karışırım.
Öyle mi?
Evet.
Sen adada yalnız kalmak istiyordun değil mi?
Hı.
Ben seni bırakıp gideyim ya.
Hı.
Hı hı.
Bence sen beni bırakamazsın.
Öyle mi?
Öyle.
Bence çok emin olma.
Bence bırakamazsın.
Bırakırım. Emin ol.
Bakıyorum sen de artık alıştın insanların önünde böyle gezmeye.
Herkesin içinde rahatım da ben çocuklardan çekiniyordum. Neyse ki onlar alıştılar. Ya da alışmış gibi yapıyorlar.
İnan bana herkesin bilmesi daha iyi bir şey.
Sen pişman değilsin değil mi?
Neden pişman olayım?
Bizden. Ne bileyim. Bakıcı kız ve sen. Kim bilir neler diyorlar hakkımızda.
Ha. Şöyle, yani duyduklarım, bu kız ateşte ne buluyor? Veya ateş ne hak etti böyle bir kızla o?
Ya dalga geçme Ateş ya.
Dalga
Hayır dalga geçiyorsun.
geçmiyorum, kulağıma gelenler bunlar.
Gerçekten mi?
Sana şöyle bir şey diyeceğim. Hayatımda hiçbir zaman kimin ne dediğini umursamadım. O yüzden bence sen de umursama.
Güzeliz ama.
Çok.
Füsun'dan mı kaçtın?
Çok mu belli oluyor?
Biraz. Neyse özür dilerim. Çünkü şimdi seni onunla baş başa bırakacağım. Şirkete gitmem lazım.
Git bakalım. Kaç hatta kurtar kendini.
Seni bugün biriyle tanıştırmak istiyorum.
Ya kim?
Hı hı. Sürpriz.
Hadi söyle, arkadaşın mı?
Sürpriz.
Söyle.
Hı hı. Akşam 8'de otelde.
Tamam.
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 Güzel.
O zaman ben hazırlanayım. Tamam. Güzel giyineyim ama değil mi?
Aha.
Tamam.
Wow. Çok güzelsin.
Sen de öyle. Çok yakışıklısın. Kimle tanışacağız?
Sürpriz.
Sürpriz.
Ateş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. Ateş, ne yapıyorsun?
Her şeyi başa sarıyorum. Yani ilk burada bana sığınıp o aileden kaçtığın anı ya da işte benden ilk etkilendiğin anda diyebiliriz.
Nasıl yani? Biz şimdi seninle tekrardan mı tanışacağız?
Ya açıkçası merak ediyorum. Yani nasıl olurdu? Eğer her şeyi başa alma şansımız olsaydı nasıl olurdu? Yani sen hiçbir şeyden saklanmıyor olsaydın, ben de geçmişimle barışık olsaydım nasıl bir gece yaşardık acaba?
Bir dakika, sen beni biriyle tanıştırmayacaksın değil mi?
Bu gece her şey daha bir özenli, hazırlıklı. Belki farklı bir gece olacak.
Öyle olacak. Özellikle öyle olmasını istedim.
O zaman İstanbul'a geldiğinde kalmak için otel satın alan Ateş Arcalı'dan bugünlere.
O zaman zorla evlendirildiği düğünden kaçan Leyla'dan sevdiğim kadına.
O meşhur soruyu sorayım mı sana?
Neymiş o meşhur soru?
Ya çok seversen? Yine buralarda kalır mısın?
Bir düşüneyim.
Mızıkçılık yapma Ateş. Yani benim o geceye dair hatırladığım tek şey gıcıklık yaptığındı. Çünkü madem bir oyun oynuyoruz o zaman cevaplamalısın. Evet. Ya çok seversen?
Çok sevdiğim için buradayım. O zaman ben sana bir soru sorayım.
Tabii, buyurun.
Bugüne kadar bana hiç yalan söyledin mi?
Bakıcılığı saymazsak... Yok. Hayır, söylemedim. Ama sen söyledin. Çünkü İtalyanlarla yemek yiyeceğimizi söyledin ama ben bir geldim baktım ki İtalyanlar yok. Yani hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Ben Leyla, ben duygularını dürüstçe ifade eden, kendi hikayesinden çekinmeyen ve asla ne olursa olsun yalan söylemeyen biriyim. Gel.
Leyla, benimle evlenir misin?
Evet.